Peki abi yarışmalara katılmadınız galiba siz anladığım kadarıyla.
Katıldık.
Katıldınız mı?
Katıldık.
O heyecanlar nasıl oluyordu onları bir
Bizim de. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Yarışmaya zaten burada biz hakikaten çok disiplinli bir şekilde çok sıkı çalışıyorduk biz. Yani şöyle söyleyeyim. Okul biter yani 5'te falan bizim o zaman dönemimizde öğlenciydik biz. Saat 5'te 6'da okuldan çıkardık. 12'ye kadar biz çalışma yapardık. Yani eve gitmeden direkt salona çalışmaya girerdik. 12'ye kadar çalışma yapardık. Bu disiplinin haricinde tabii bunun verdiği bize bir özgüven de var. Daha evvelden de gelmişti. Yani yarışmalara kulislere gittiğimiz zaman diğer ekipler birinci belli, ikinci kim diye konuşurlardı ve yani bizim birinci olmamamız sürpriz olurdu. Yani o karşılama dalında en iddialı bizde.
karşılama dalında en iddialı.
Yani bizim birinci olmamamız sürpriz olurdu. Ve biz de onun, ama tabii onun şımarıklığından değil, güveni biz her seferinde daha iyisini, daha iyisini yapmaya diye çalışırdık. Bizdeki şevk o zaman tam amatördü. Yani biz profesyonel olarak hiçbir işe bakmadık. Hep hala da gene aynı şekilde bakıyoruz. Amatör olduğumuz için de başarı kaçınılmıyor yani. Şey yapılmıyor. Bir maddi çıkar olmadığı için. Bizdeki en güzel maddi çıkar işte yarışmadan derece aldıktan sonra bir yerde yemeğe gittik mi tamam işte yetti bize.
Gönülle bağlı.
<laughs> Yetti şey.
Peki yurt dışı organizasyonları olmuş muydu sizin?
Oldu. Katıl ben Avusturya'ya gittim, İspanya'ya gittim. Buralarda festivallerde, bu festivallerde biz gerçekten ayrı bir özellik görüyorduk. Çünkü Avrupa kültürü biliyorsunuz birbirine yakın. Onların arasında bir dışarıda olan biz geliyorduk. Çalgımızla, oyunumuzla, kıyafetlerimizle o farkı olduğu için de biz Avrupa'da daha çok ilgi görüyorduk. Yani daha çok şey görüyorduk,
Bravo.
rağbet görüyorduk. Onun avantajını da iyi kullandık. Yani bizim gösterilerimiz çok kalabalık olurdu. Yani bizim bulunduğumuz gösterilerde halk, bulunduğumuz bölgedeki halk şey yapardı, bizi karşılardı yani.
Sefer abim sen var mıydın o ekibin içinde?
Sefer abiyle, rahmetli Salih abiyle biz çalıştık. Daha sonra ben onlarla eğitmenlik yaptığım dönemde de çalıştım. Onlar benim ekiplerimde davul çaldılar, klarnet çaldılar. Onların yeri bambaşka. Bence şu anda Silivri'nin acı şeyi söyleyeyim ben. Hani eski bizim abiler gibi yetişen oyuncular olmadığı gibi onlar gibi müzisyen de olmadı yani. Şu anda daha hala onların yerinde olmuş müzisyen ben Silivri'de tanımıyorum. Kendi oğlu da dahil olmak üzere. Yani oğulları dahil olmak üzere.
Çok güzel. Peki bu yurt dışı ziyaretlerinden birinde Sefer abi galiba Bulgaristan'da unutmuş. Sen
Ben onda yoktum. Ben o dönem askerdim ben. Onlar gene halk eğitimine gitmişler galiba. Sefer abi Bulgaristan'da mı yoksa Polonya'da mı ne bir yerde unutmuşlar galiba. <laughs>
Peki sizin yurt dışı ziyaretlerinde, gezilerinde böyle ilginç, gülümseten şeyler var mı?
Vallahi bizim yurt dışı ziyaretlerimizde biz sürekli şeyde bizim Avusturya'ya çıktığımız zamanlar Türkiye'de bir mastika dalgası vardı. Biz kortejlerde sürekli aynı <laughs> müziği çalıp mastika ile kortejlere katıldık. Oradaki kortejler aşağı yukarı 2 kilometre, 3 kilometre mesafede olan bir kortejlerdi. O kortejlerde çal mastika, çal mastika, mastika ile korteji bitirdik. Şeyler yani yarışmalar, oradaki gösteriler zevkli oluyordu tabii ki. Yani diğer ülkelerden gelen arkadaşlar oluyordu, şey ekipleriyle, onlarla bir temasımız oluyordu. Ondan sonra orada daha rahat oynuyorduk. Yani daha şeydik, böyle yarışma havasından çıktığımız için biz daha relax oynadığımız zaman o zaman her şey daha değişik oluyor tabii.
Şey bizim ben çocukluğumda burada kültür evinde Taner abinin yönettiği yıllarda kültür evinde tiyatro yapıyorduk. Halk oyunlarını çok yapıyorduk ama yurt dışından gelenler oluyordu.
Evet.
Onlarla biz hani 90'lı yıllardan falan bahsediyorum, çok bir şey değil. Mektup arkadaşlığı falan geliştirdiğimiz insanlar vardı.
Ya bizde de o zamanki şeylerde oluyordu, şey yapıyordu. O zamandan görüştüğümüz ve sonra buradaki festivallere gelip de orada karşılaştığımız ekipler falan vardı. Onlarla tekrardan tesadüf de olsa yan yana gelmiştik yani. Ama tabii bizim zamanımızda biraz daha bu mektuplaşma şeyi işi falan zor olduğu için pek öyle şeyimiz yoktu.
Evet. Şimdi biz Facebook'tan falan hallediyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki abi, Temel Hoca ile hiç çalışma şansın oldu mu?
Şeyde Temel Hoca'yla tabii çalıştım.
Yani onunla neler söylüyorsun?
Temel Hoca'yla. Ya Temel Hoca disiplini seven, yani bu öğretmenliğinde de aynı şekilde, dışarıda da aynı şekilde ama onun yanında biz Temel Hoca ile çok rahattık yani. Her şeyimizde rahatlıkla halk oyunları esnasında konuşurduk. Bize dertlerimize ortak olurdu, bize yardım ederdi. Yani Temel Hoca bizi yani okulla halk oyunlarını çok iyi ayırmıştı. Orada şey söyleyeyim de Temel Hoca'nın işte disiplini gene hep devam ediyordu. Saç problemi vardı bizim dönemimizde. Bizim saçlarımız hep kısaydı. Şeyde de yarışmalara da gittiğimiz zaman diğer okullar, İstanbul okulları böyle değildi, bizim gibi değildi. Bir gün çalışmada Nedim Bey geldi, okul müdürümüz bizim. Dedi ya, baktı bize böyle, ya dedi bu çocukların saçları niye kısa dedi bu kadar dedi. Folklorcuların saçları dedi bundan sonra serbest dedi. <laughs> Temel Bey olur mu hocam falan, olur olur dedi. Diğer okulları gördüm ben dedi, hepsinin saçları uzun dedi. Bizimki de dedi şey ne onlardan farkı ne dedi. Bize bir o zaman okulda şeydi, bir farkındalık vardı. O zaman öyleydi yani, bizde farkındalık vardı. Çünkü neden?
Şöyle söyleyeyim, biz halk oyunlarını oynadığımız zaman bir elin parmakları kadar azdık. Bize gelen o zamanki aile yapısından da kaynaklanan şeylerden dolayı aramıza katılan arkadaşlar olmadı. Ya kimisi sıkıldı gitti, ya kimisine ailesi müsaade etmedi. Ailesi müsaade etmeyenlerin çoğu da kız arkadaşlarımızdı. Belli bir gruptan yukarı çıkamadık. Yani biz o zamanlar aşağı yukarı 12 kişilik bir ekiptik. Hem Silivri Lisesi'nde gösterilere çıkıyorduk hem de Ali Gürsoy nezaretinde Halk Eğitim Merkezi'nde çalışıyorduk. Biz bu Silivri'deki kültür evin temeli oradan gelmişti zaten. Ve Silivri Can da oradan doğmuştur yani. <laughs> O zamanlar işte Nuri Hoca bizim burada Silivri Can'ın Kurban'ın şairi. Silivri Halk Eğitim Merkezi'nde müdür yardımcısıyla biz de Ali abinin nezaretinde orada çalışmalarımızı yapıyorduk. İstanbul'a gösteriye gittiğimiz zaman bizi orada görenler şaşırıyorlardı. Ya diyorlar siz liseden misiniz, Halk Eğitim Merkezi'nden misiniz? Çünkü her iki grup bazı Halk Eğitim Merkezi'ni gösteriye çağırıyorlar. Biz gidiyoruz. Liseyi gösteriye çağırıyorlar. Gene biz gidiyoruz. Gene aynı kişiler. Uzun süre bu şeyi aşamadık yani. Sonra Taner'in işte Halk Kültür Evi'nde bir çalışmasıyla birazcık yavaş yavaş açılmaya başladı. Tabii onda da o sırada belediyenin imkanlarıyla yurt dışı seyahatleri falan, biliyorsunuz bizim halkımız her şeyden önce gösterişe biraz daha meraklı olduğu için oradaki avantajlarla bu sefer teşvik etmeye başladılar falan. Buraya kadar geldi halk oyunları. Şu anda Silivri'de hemen hemen herkes galiba halk oyunları bir iki oyununu biliyor yani, oynuyor. Yani kalmadı ama nasıl oynuyor onu da tabii o bir soru işareti.
Bilmeyen kalmadı. Bir de şimdi aslında daha evvel yaptığım sohbetten de anımsadım benim. Öyle de bir hassasiyetim var. Stilize diye tabir ediyorlar bugün.
Evet.
Yeni düzenleyenler.
Hı hı.
Onunla ilgili
Ben stiliziye bakmıyorum. Yani şimdi o zaten o halk oyunları değil. O bildiğimiz bir şey dans. Yani bence bir anlamı da olmuyor. Çünkü sahnede koşarak oyun oynuyorsun. Koşarak bir şey yapamazsın. Anca ya durarak bir şey yaparsın ya da ağır hareketle bir şey yaparsın. Koşarak bir şey yapamadığın için de bence o halk oyunu değil. Yani öyle bir gösteri gibi bir şey. Yani bir özelliği, benim için bir özelliği yok. Ha, otantiğe geldiği zaman otantik, evet. Otantik esas o zaten. Çünkü halk oyunu, halkı yansıtan o. Halkın içindeki coşkuyu, içindeki söylemek istediğini figürlere vurmasını yansıtan otantiktir. İşte ama şu anda biraz daha artık basit mi geliyor, şey mi geliyor anlamıyorum. Bir stilize şeyi var, akımı var. O da halk oyunlarına bence zarar veriyor. Ben kabul etmiyorum yani stilizeyi ben kabul etmiyorum.
peki başka neden bahsedelim? Hatıralar demiştik abi bu yurt dışında. Mastika güzel. Başka ya,
Bir başta <laughs> bir de şeyi anlatayım ben. Biz İzmir'e televizyon çekimine gitmiştik.
Televizyon çekimi sırasında o gün 30 Ağustos'tu. Biz dediler şey yapalım, İzmir dışında bir yere gidelim dediler. Orada eğleniriz filan. Şeye gittik biz sonra, oradan Kuşadası'na gittik. 30 Ağustos'u atmak için. Kuşadası'nda orada bayağı bir kendi aramızda eğlence yapıp böyle oynadık, şey yaptık. Gün akşam oldu. Tabii biz çekimi <laughs> uzattık. Sonra ertesi gün çekim yapıldı. Bir de gene İzmir'e televizyon çekime gittiğimizde biz o yaşta evet yani büyük bir cesaret. Arkadaşlarla beraber biz dışarı çıktık gece. İzmir Kordon'a gece saat 12'de eğlenceden çıktık. Tekrar biz kendi kafamızda gezmeye çalıştık. Sonra bazı arkadaşlar geç kaldılar. Bizden de geç kaldılar. Onlar Temel Bey'e yakalandılar.
Oo, ne kadar
<laughs> O Temel Bey'i gördüklerinde otele girerken attıkları çığlık da hala şu anda kulağımda.
ne kadar güzel. Peki abi bir de Hüseyin Hoca'dan öğrendiğim kadarıyla mizansenler de yapılıyormuş eskiden gösterilerde. Sizin döneminizde.
Tabii bizim dönemimizde de vardı. O mizansenler işte kına gecesi, damat tıraşı, işte koç katarı gibi şeyler. Bunlar o yörede işte kurban bayramlarında erkek tarafının nişanlısına kurban hediye etmesi gibi. İşte bizim meşhur tıraşlarda damat tıraşı meşhur düğünlerimizde o zamanki işte bizim küçüklüğümüzde bizim mahallede, ben Kale Mahallesi'nde yetiştim. Bizim mahallede aşağı yukarı bir düğün bir hafta sürerdi. İşte bunda at yarışlarından tutun ki işte güreşlere, ondan sonra işte düğün eğlencesine, işte kına gecesine, işte yastık getirme, yastık götürme, bir sürü adetler var. Bunları işte sahne ortamında uygulayabildiklerimizi biz mizansen olarak sahnede uyguladık. Diğerlerini de yapamadık zaten, beceremedik onları. Ama kına gecesi, işte damat tıraşı falan bunlar değişmeyen şeylerdi yani. Mizansenlerdi, yapılan mizansenlerdi.
Bir de eğitmenlik de yaptın halk oyunları ile ilgili abi.
Evet, eğitmenlik yaptım ben aşağı yukarı bayağı bir sene, 10 seneden fazla eğitmenlik yaptım. İstanbul'da dernekler çalıştım, İstanbul'da okul çalıştırdım. Ama bizim zaman işte sonra şeye çalıştım, Silivri Halk Eğitim Merkezi'nde eğitmenlik yaptım. Sonra bir Siyah diye bir dernek kurmuştuk biz de hala şu anda pek aktif olmasa bile var. O dernekte de eğitmenlik yaptım. Böyle gidiyor yani, öğrenmek isteyen gruplara eğitmenlik yapıyorum. Çünkü ben bunu seviyorum. Sevdiğim için de eğer bir 10 kişi 15 kişi gelse bana öğret dese ben onlara gider öğretirim. Bir de şu yüzden bizim Silivri oyunları Bu stilizden dolayı ciddi anlamda deforme oldu. Yani <clears throat> bana bir zamanlar bir öğrenci geldi, yetişmiş öğrenci ama bizimle oyun oynayamadı. Çünkü ayağı yanlış kırılmış. Yanlış kırıldığı için de düzeltmek zor oldu. Kızcağız dedi, hocam dedi, ben dedi beceremeyeceğim dedi, gelmeyeceğim dedi. Yani böyle bir şeylere meydan vermemek için, fırsat vermemek için ben bildiğim ki yani otantiğini en iyi bilenlerden olduğumu da iddia ediyorum. Bunları başkalarına öğrenmek isteyenlere ama sıfır öğrenmek isteyenlere öğretirim. Ama başka türlü diğerlerine öğretmek çok zor olur. Çünkü yanlış öğrenmiş, yanlışı düzeltmek biliyorsunuz bayağı problemli yani.
Evet. Peki abi şimdi hem oyunculuk gençlik yaşlarından bu yana oyunculuk hala da devam ediyor.
Devam ediyor.
Eğitmenlik de yaptın. Hani sana sorulacak olsa hangisi senin için daha keyifliydi ikisi?
Ya ikisi de güzel. Yani ikisinden de ayrı haz aldım. Yani çünkü ikisi birinden fazla haz alsam zaten diğerini yapmazdım. Yani eğitmenlikten de zevk aldım. Oyunculuktan da zevk aldım. Yani şimdi yetiştirdiğin kişileri bir yerlere çıkıp görmesi, onları orada seyretmen, kişiler tarafından beğenilmesi hoş oluyor. Kendin oynayınca da kendinin beğenilmesi, alkışlanması o da bir hoş oluyor. O yüzden yani ikisini de aynı derecede sevdiğim için ben ikisini de idare ettim yani yaptım. İkisini yaptım.
Peki bugünkü hani Silivri'de birçok artık şey var. Halk oyunu ekibi var. Dediğim gibi hani ekip kurmakta zorlanılan yıllar vardı kız öğrenci olmadığı için.
Evet tabii.
Bugünkü durumla kıyasladığında neler düşünüyorsun?
Valla şimdi bugünkülerin olanakları bizlerden çok çok daha iyi. Yani bizde bir olanak şeyimiz yoktu. Yani bir olanak, biz kendi enstrümanımızın parasını kendimiz toplayıp kendimiz veriyorduk. Yani hiç kimseden başka bir destek almadık. Şimdi işte Silivri'de var, güçlü dernekler de var. Bunlar ekonomik, yani öğrencinin ekonomik sırtındaki ekonomik yükü alıyorlar. Öğrenci sade oynamaya kalıyor. Biz yarışmaya müracaatı yapan biz, <laughs> ekibi toplayan biz, elbiseyi toplayan biz, enstrüman parasını yapan, toplayan biz, benim seyahate gitmek için otobüsü ayarlayan biz. Yani hem oyuncu hem yönetici hem işte öyle biz öyle bir günleri geçirdik, öyle bir şeyleri geçirdik. Ama zevkliydi yani, güzeldi. Belki o günleri biz yaşamış olmasaydık halk oyunları burada Silivri'de bu kadar olmayabilirdi yani. Bizden önceki kuşakların halk oyunlarının buraya kadar gelmesine büyük etkisi olduğuna inanıyorum ben.
Peki abi bugün halk oyunları oynayan ya da bundan sonra belki bizim belgeseli izleyip de merak edecek gençlere, oyuncu adaylarına neler söylersin?
Valla bir kere bunu sevmeleri lazım. Birincisi Bununla gelmesinler. Yani bana bir öğrenci öyle gelmişti zamanında Halk Eğitim Merkezi'nde. Ben kovdum öğrenciyi. Menfaatlerimiz fazla var işte, seyahat edebiliyorsun, yurt dışı menfaati bilmem ne, işte bir ayrımcılığın oluyor sende, şeylerin oluyor. Onlar için gelmesinler. Yani bu işi seviyorlarsa, bu işi gerçekten kendilerini benimsemişlerse ve hani ben görmedim yani bizim arkadaşlarımıza da görmedim. Biz bu işi kazanç kapısı olarak görmedik. Hepimizin ayrı işleri var. Kazanç kapısı görmedikleri zaman bence başarılı olurlar. Ama kazanç kapıları görürlerse pek başarılı olacağını tahmin etmiyorum. Yani bir yere kadar giderler. Bir yerden sonra bu olay olmaz yani. Şey yapmaz. Çünkü bunu sevmek lazım. Bir de yani zor, kolay bir şey değil yani zor. Zor olduğu için de sevmen ve katlanman lazım.
Peki yine Silivri'de oynamış, örneğin Taner abi bu işi senden sonraki jenerasyon.
Aynıyız, aynıyız. Taner'le aynıyız.
Jenerasyon. Beraber oynama şansınız oldu.
Onu aynı ekipte. Halk Eğitim'de beraber oynadık. Lisede beraber oynadık. Halk Eğitim'de bizim hem Diyarbakır ekibimiz vardı o zaman. Hüseyin Şahin çalıştırıyordu. O ekipte beraber oynadık Taner'le. Silivri ekibine Ali Gürsoy çalıştırıyordu. Onu da işte o ekiplerle beraberdik. Taner, Levent, Kemal Tufan, bunlarla hepsi aynı dönem.
Hüseyin Şahin dedik sahi, onunla çalıştığın süreçle ilgili neler söylüyorsun?
Hüseyin abiyle biz şeyi çalıştık. Halk Eğitimi gene Silivri Halk Eğitim'de Ali Gürsoy Silivri ekibi çalıştırıyordu. Hüseyin Şahin de Diyarbakır ekibi kurmuştu. Onunla o zamanlar tanıştık. Hüseyin Şahin halk oyunlarında vizyonu olan, yani Silivri dışında da vizyonu olan, üniversite yıllarında bu işi yaptığı için ve çevresi olan, şu anda birçoğu arkadaşı halk oyunlarında belli bir yerlerde kendisi, onlarla diyaloğu olan ve Silivri halk oyunlarına her zaman için faydası olan bir abimiz. Yani o her zaman için bu çalışmaları destekler, yani her zaman için de yardım eder. Bizi bayağı bizim bir amatör ekibimiz vardı. Gene kendi aramızda kurmuştuk. Adapazarı'na kadar gittik onlar. Bölge birincisi olmuştuk. O zaman bütün finansımızı falan Hüseyin Şahin karşılamıştı, toparlamıştı bizi. Böyle bir abimiz yani.
Peki Mümin Hoca ile çalıştın mı abi?
Mümin Hoca ile de çalıştım. Mümin Hoca ile lisedeyken beraber çalıştık. Mümin Hoca da halk oyunlarına hakikaten katkısı olan, destekleyen ve kendisi de oyunculuk yönünde var yani Mümin Hoca'nın. Öyle halk oyunlarına fayda Silivri'de yani bir yere getirmesi, gelmesinde katkısı olan bir şey işte sayılı kişilerden bir tanesi.
Peki, son olarak abi şimdi yine siz hala devam ediyorsunuz oynamaya.
Evet, evet.
O süreçten biraz bahsedelim.
Vallahi şimdi bu süreci aşağı yukarı 15 yıl falan var başlangıcı. Arkadaşlar işte belediyede çalışan arkadaşlar Şükran, Sibel, bunlar galiba ön ayak olmuşlar. Bu sıralar işte ben de pek Silivri'de olmadığım için bana en son ulaşılan kişilerden bir tanesi benim. Ondan sonra orada biz başladık. Bizim dönem yani bizden bir önceki dönem işte Ali abiler vardı, onlar ayrıldı. İşte en eski birinci kuşak, ikinci kuşak, bir de üçüncü kuşak. O dönemdeki öğrenciler, biz arkadaşlar bir araya geldik. Kendi aramızda tamamen böyle amatörce bir araya gelip eskileri yad edip oyunları da unutmamak için, kendimize eğlence için haftalık 2 günlük çalışmayla biz çalışmalarımıza başladık. İşte o zamanlar Silivri Sesi'nin pilav günü falan vardı. Pilav günlerine çıktık, pilav gecesine çıktık. Sonra İstanbul'da bir iki gösteriye davet aldık. Bir daha da kendi çapımızda burada Silivri Festivali'ne çıktık. O ekip bir Yunanistan'a yaptı. O sırada ben rahatsızlığımdan dolayı gidememiştim. Yunanistan'a gitti geldi. Onlar da o zaman Yunanistan'da Tayfun diye bir arkadaşımız vardı. Onu unutmuşlar orada. <laughs>
Allah.
Yani unutulanlar oluyor yolda.
Kullanlar genelde oluyor.
Evet. Ondan sonra o ekip o zamandan beri işte aramızdan işi olan, ulaşam işe bir daha devam edemeyecek durumda olan arkadaşların ayrıldı, ayrıldı ama şu anda biz 8 kişi o çalışmayı devam ettiriyoruz. Şu anda da Ramazan dolayısıyla ara verdik. Yani bizim hiçbir amacımız yok. Yani bir gösteriye çıkmak yahut da bir şey değil. Kendimizi tatmin etmek için tamamen. Onlarla öyle bir prova yapıyoruz yani kendimizi.
Belki belgeselde de bir çekeriz o ya.
Ha, tabii buyurun, biz çalışmalarımıza geldiğimiz zaman size çalışmalara başladığımız zaman haber veririm.
Evet,
Bizi bir çekersin orada işte otantiği görürsün işte <laughs> nasıl otantik olduğunu.
evet, o göstermiş olur.
Yani orada tamamen otantik, hiç kuralımız yok bizim. Kendi herkes yani bir şey aynı oyunu, aynı ritmi vermemiz. Diğer şeylerin herkes doğaçlama olaraktan oyun oynuyor. Yani kimisi yorulduğu zaman çekiyor kenara <laughs> oturuyor falan. Böyle bir zevkli bir çalışmamız oluyor bizim.
Sefer hocalar, Sefer abilerle de ilgili bölümle ilgili şimdi aklıma gelen bir şey. Bunların notaya dökülmek için bizim müzikler notaya dökülme çalışması yapılması gerekli ilk yıllarda.
Evet.
İşte bir kere çaldırmışlar misal. Birincide bir çalmış, ikinciyi çaldığında birinciden farklı çalmış. Üçüncü bu fark durumu nasıl oluyor?
Ya şimdi bizim şeylerin notası yok. Şu anda galiba bir arkadaş kağıda dökmüş galiba onları. Diğer bizim işte bu zamana kadar geldiğinde böyle bir nota yoktu. Zaten onlar da notayla öğrenmedi ki. Hepsi kulaktan kulağa, kulaktan kulağa öğrendiler. Tabii o anki <laughs> ruh haline bağlı yani. <laughs> Kimi çalarken do'dan basar, kimisi de re'den basar. Şey yapar yani, şaşırtır şey olur. O yüzden Öyle şey doğaldır yani, olağandır. Ama tabii profesyonel bir müzisyen için değil tabii ki yani. Onlar öyle bir müzisyendi.
Çok teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Rica ederim canım.
Var mı ekleyeceğimiz bir şey?
Rica ederim. Abi bir de şu var, biz 81 yılında, 1981'de biliyorsunuz o zamanlar Atatürk yılıydı. Bizim Silivri oyunları İstanbul'da o zaman tescillendi. İstanbul Valiliği o zaman devlet başkanı olan Kenan Evren'i İstanbul'da karşılamak için Silivri Sesi'ni görevlendirmişti. Silivri Sesi Halk Oyunları ekibini görevlendirmişti. Bu o zaman Silivri oyunlarının İstanbul oyunları olduğu resmen söylenmese bile tescillendiğini gösterdi. Bizim için de o karşılama ilginçti. O gün Milliyet'in yarışması vardı bize. Biz sabahleyin buradan saat 8'de çıktık. Sarıyer'de Atatürk'ü karşıladık, Kenan Evren'i karşıladık. Oradan Spor Sergi Sarayı, şimdiki şey galiba oldu. Lütfi Kırdar mı? Ya, iş mi değişti? Harbiye'deki yani Spor Sergi Sarayı'na. Orada Milliyet'in yarışmasına çıktık. Orada birinci olduk. Hiç geri dönmeden otobüse binip Ankara'ya bakanlığın yarışmasına gittik. Bakanlık yarışmasını bitirdikten sonra otobüse bindik. Geldik burada şu anki Varnım İlkokulu'nun olduğu yerde 19 Mayıs gösterileri yapıldı. 19 Mayıs'ta geldik, otobüse indik. 19 Mayıs gösterilerine katıldık. Yani 3 gün hiç durmamacasına hep halk oyunu oynadık. <laughs> Bu da bir evet, yol ve o zamanki yolları düşünün yani.
Ve hem de yollar yani bu kadar.
Yol, uykusuzluk, yolculuk ve 3 gün oyun.
Araçla 302 filandır herhalde.
302 tabii. <laughs> 302.
Tamam abi, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim canım.
Çok
Size başarılar dilerim size. İyi bir çalışma yapıyorsunuz. İnşallah bu arşivlerde saklanır, yerinde kullanılır. Gelecek olan arkadaşlara da örnek olur. Ama bizim çalışmalarımıza bekliyoruz.